Öncelikle bu videoyu yoğun ilgiden dolayı çekiyorum. Hepinize ilginizden dolayı teşekkür ederim. Bundan sanki kaç tane abonesi var. Şaka şaka, korkmayın. Öncelikle tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneler başımızın tacıdır, elleri öpülesi insanlardır. Varsa izleyen annelerimiz selam olsun. Evet, bana ilk defa bu videoyla rastlıyorsanız ben iki üniversite mezunuyum. Çeşitli işlerde çalıştım ve şu an Almanya'ya göç arifesindeyim. Bu kanalda kişisel görüşlerimi, tecrübelerimi, fikirlerimi vesaire aktarıyorum. Böyle zaman zaman boş videolar yapıyorum. <laughs> Neyse. Bu arada bir Telegram grubu kurdum arkadaşlar. İşte belge ve bilgi alışverişlerini orada yap- oradan yapabiliyoruz. İsterseniz katılın. Açıklamaya Telegram grubunun linkini ekliyorum. Hava kapalı, ışıkları da açtım. Umarım görüntü kalitesi fena değildir. Mikrofondan zaten bir umudum yok. Artık ucuz işlerle idare ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda online vize başvuru formunu beraber dolduracağız. Doldurmaya başlamadan önce şöyle bir site var arkadaşlar. Hani parayla hizmet almak isterseniz sadece vize başvurusu formu doldurma hizmetine iki yüz euro isteniyor arkadaşlar. Şimdi bu videoda göstereceğim gibi kendiniz gayet doldurabilirsiniz. Basit. Hani bir zorluğu yok. Ha, buna rağmen param çok ben vermek istiyorum derseniz siz bilirsiniz. Ha, bana derseniz sen benim adıma doldurur musun? Evet. Katıl üyeliğinden bir üyelik alırsanız orada form doldurma ve benzeri bir üyelik var. Onu alırsanız doldurabilirim. Hem bana da bir gelir olmuş olur. Çok bir şey değil ama hani bir desteğiniz olur. Bir ekipman alırım belki ileride biriken parayla. Neyse. Şimdi devam edelim. Bunu kapatıyorum. Ön onayınızı e, belirtilen maile gönderdikten sonra belli bir süre sonra size e, talimatlar geliyor. O talimatlarla beraber bu evrak listesi geliyor. Ben bunu bir önceki videoda da zaten paylaştım. Neyse. Şimdi biz buradan online başvuru formunu dolduracağız beraber. Tıklıyoruz. Açılıyor. İsterseniz buradan sol üstten dili Türkçe yapabilirsiniz. Yaptık. Ben yine kendi adıma dolduracağım. Ad soyad doğru fakat geri kalan bilgileri sallayacağım. Bilginiz olsun. Siz de kendinize göre doldurursunuz. Soyadı kısmına Cesur yazıyorum. Ad kısmına Yunus. Doğum, doğum tarihini sallıyorum. Doğum yeri Bursa diyorum. Aslında değil. Cinsiyet erkek, medeni durum bekar. Şu anki vatandaşlık. Önceki vatandaşlığınız varsa arkadaşlar, hani çifte vatandaş olanlar falan buradan belirtmesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Çocuğunuz var mı? Lütfen reşit yaştaki çocukları veya seyahate katılmayan çocukları da belirtiniz diyor. Çocuğunuz varsa evet seçiyorsunuz. Burada aşağıda yeni bir sekme açılıyor. Çocuğunuzu tek tek dolduruyorsunuz. Cinsiyetini vesaire, doğum yerini, doğum tarihi, şu anki vatandaşlık. Varsa daha çocuğunuz buradan ekliyorsunuz. Ben şimdi çocuksuz devam ediyorum.
Başvuru sahibinin anne ve babası. Babanın soyadı Cesur. Babanın adı Cesur diyorum. Vatandaşı Türkiye. Doğum tarihi sallıyorum. bin dokuz yüz altmış diyelim. Doğum yeri sallıyorum Bursa. Salla Bursa. So- anne soyadı Cesur. Annenin adı da Cesur. Türkiye. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz altmış sallıyorum. Doğum yeri Bursa diyorum. Bursa diyorum. Burada eğitim alınan meslek, yani burada mesleğinizi seçmeniz gerekiyor. Yani hangi okuldan mezunsanız vesaire ona dair, yani neyin eğitimini aldıysanız. Mesela benim burada yazmıyordu. Birebir yazmıyordu. Ben buradan diğer meslek seçtim. Buraya da bölümümü yazdım. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler şeklinde. Şu an icra etmekte olduğunuz meslek şayet farklı ise eğitim aldığınız meslekten diye belirtmeniz gerekiyor. Ben buraya kamyon slash tır şoför şeyi kabul etmiyor tabi. Bu şekilde yazdım. Sizin mesleğiniz neyse onu yazmanız gerekiyor. İletişim bilgilerine geldiğiniz zaman sizin güncel ikamet adresi ve iletişim bilgilerinizi soruyor. Sokak, ne bileyim işte Ahmet Mehmet Sokak veya cadde. Ondan sonra bilmem ne sokak diyorsunuz. Bina numaranız bir olsun. Posta kodu il ve ilçenize göre kontrol edip girin. İnternetten bakabilirsiniz. Şehir Bursa diyorum. Ülke Türkiye diyorum. Buraya cep telefonunuzu yazıyorsunuz. Sallıyorum. Sallıyorum şu an. E-postanızı yazıyorsunuz. Vatandaşı olduğunuz ülkenin dışında başka bir ülkede mi ikamet ediyorsunuz? Eğer baş öyleyseniz evet, değilseniz hayır. Evetse burada bilgilerinizi istiyor. Biz Türkiye'de yaşadığımızı varsayarak dolduruyoruz. Daha sonra kimlik bilgilerinden seyahat belgesi türü pasaport. Burada pasaport numarası U ile başlıyordu galiba hepsi. U bilmem kaç bilmem kaç giriyorsunuz. Burada pasaport size ne zaman verildiyse onu yazıyorsunuz. Örneğin diyelim altı Mayıs'ta aldınız. İşte ne zamana kadar? Ne bileyim işte on yıllık dediniz.
Böyle. Pasaportun üstünde yazar zaten. Veren devlet, biz Türkiye pasaportuyla konuşuyoruz. Veren makam pasaportta yazar arkadaşlar. Genelde işte aldığınız nüfus müdürlüğünü mesela atıyorum ne bileyim Bursa Osman Gazi ise sanırım Osman Gazi yazıyor vesaire. Neyse. Buraya veren makamı yazıyorsunuz. Buraya da verildiği yeri yazıyorsunuz. Ne bileyim işte Bursa diyebilirsiniz veya il, hangi ildeyseniz. Geldik seyahatle ilgili bilgiler kısmına arkadaşlar. Seyahat tarihleri ve seyahat amacı. Burada biz çalışma amaçlı gittiğimiz için gelir getirici işi seçiyoruz. Varsa çalışmayı planladığınız iş kısmına ben mesela ilk etapta yardımcı şoför olarak göründüğüm için yardımcı şoför slash şoför yazdım. Evet, burası arkadaşlar, burada biraz bilgi kirliliği var. Almanya'da kalmayı düşündüğünüz süre diye soruluyor. Kimisi diyor ki randevu tarihinizi girin. Yani İ D A T'ya gideceğiniz tarihi. Kimisi diyor ki ne bileyim işte üç hafta sonrası falan. Yani benim size tavsiyem işte vize tarihinizden sonra, yani daha doğrusu randevu tarihinizden üç hafta sonrasına yazabilirsiniz. Atıyorum e, yedisi sizin randevunuz. üç hafta koydunuz yirmi sekiz falan ay başı diyebilirsiniz bir sonraki ay. Bu tarihine kadar kısmına ben süresiz yazdım. Çünkü daimi olarak gitmeyi düşündüğüm için bir tarih belirtmedim. Alm- burası önemli. Almanya'da on iki aydan fazla kalmayı düşünmüyorum ve kalacağım tüm süreyi kapsayacak şekilde bir vize verilmesini talep ederim. Bunu işaretlemiyorsunuz. Daha sonra şirket bilgilerine geldi. Siz nereye gidiyorsunuz? Hangi şirkete? Burada eğitim kuruluşu, eğitim kurumu, şirket kuruluşu seçtim ben. Buraya firma adın, firmanın adını yazdım. Örneğin firma benim firmam olsun. Yunus Cesur G M B H dedim. Bulunduğu şehir ne bileyim işte Berlin olsun. Almanya'da ne bileyim işte nakliye sektörü. Burada seçiyorsunuz tek tek. Buraya meslek siciliydi galiba. Burayı hatırlamıyorum. Doldurmasanız da olur. Zorunlu alan değil çünkü. Bunları doldurmanıza gerek yok. Firmanın muhatap kişisi, muhasebecisi veya sahibi kimse.
Zorunlu alanları doldurun yeter bence arkadaşlar. Çünkü diğerlerini sorun yapmıyor ama bak bunlar da kırmızı veriyor. Sokak salladım. Bina numarası bir dedim. Posta on altı bin beş yüz. Gerçi orada olmaz. Ne bileyim otuz iki bin dört yüz falandır. Şehir Berlin dedim. Ülke Almanya. Telefon numarası beş yüz elli beş falan filan salladım. E-postayı da sallıyorum. Yani şu siyahla belirtilen alanlar zorunlu arkadaşlar. Şunları doldurun. Gerisi önemli değil. Varsa bilgi doldurun. Yoksa çok önemli değil bence. Evet, geldik bu kısma. Geçim ve ikamet ayrıntıları. Almanya Federal Cumhuriyeti'ndeki geçiminizi nasıl sağlayacaksınız? Şimdi benim ön onayımda yardımcı şoför olarak geçtiğim için ilk etapta çalışarak tabii ki bu şekilde yazdım. Resmi davetiye var mı? Hayır. Ön onayla gittiğimiz için resmi davetiye sayılmıyormuş. Almanya Federal Cumhuriyeti'nde öngörülen ikamet yeri. Sokak bilmiyoruz. Bina bilmiyoruz. Posta kodu otuz iki dört yüz. Sallıyorum. Şehir Berlin. Salladım. Nerede konaklayacaksınız? Bunlar zorunlu değil gibi görünüyor arkadaşlar ama ben tek kişilik oda demiştim sanırım. Burası önemli. Almanya Federal Cumhuriyeti dışındaki daimi ikamet muhafaza edilecek mi? Bunu işaretlemiyorsunuz. Çünkü siz oraya kalıcı gidiyorsunuz. Aile fertlerinden seyahate katıla, katılan olacak, ola, katılan olacak mı? Varsa evet diyorsunuz. Almanya Federal Cumhuriyeti için uzun süreli ikamet yani sağlık sigortanız var mı? Evet. Çünkü sigorta istenen bir evrak arkadaşlar. Daha sonra Almanya Federal Cumhuriyeti'nde önceki ikametleriniz sorusu var. Bulundunuz mu Almanya'da diye soruyor. Bulunduysanız tarih aralığı nerede? Ben bulunduğum için doldurmuştum. Şimdilik hayır diyoruz. Sabıkanız var mı? Hayır. Varsa evet deyin. Yanlış bilgi vermeyin. Daha sonra Almanya'da hiç sınır dışı edildiniz mi vesaire? Hayır. Aşağıdaki belirtili hastalıklardan biri sizde var mı? Hayır. Bakın yukarıda seyahatle ilgili bir bilgiyi vermemişiz. Devam ettirmiyor. Zorunlu bir bilgiyi atlamışız. Evet. Buraya yazmamışız. Mesela ne demiştik? Atıyorum onu bizim e, İDATA'da bizim randevumuz onunda üç hafta koyalım üzerine yirmi bir yapar. Tam ay, ay sonuna denk geldiği için bir Haziran diyebiliriz.
Daha sonra isterseniz kaydet diyebilirsiniz. Kaydederseniz bilgisayara kaydeder bu formu. Daha sonra üzerinde güncelleme yapmanıza izin verir. Onu da şurada veri aktarmaya tıklıyorsunuz. Bilgisayardaki dosya konumunu seçtiriyor. Buraya yüklüyor arkadaşlar. Biz şimdi doğru girdik. İşlemimiz bitti şeklinde yapacağımız için devam diyoruz. Bize buradan bir P D F veriyor. Evet arkadaşlar, demin hata verdi. Formu baştan doldurdum. Şimdi son kısmı göstereceğim size. Devamı tıkladıktan sonra burada P D F olarak alabilirsiniz diyor. P D F belgesini ilgili indir dediğiniz zaman da böyle işte bilgileriniz buraya dökülmüş oluyor. Buradan hepsini çıktı alıyorsunuz. Şu dördüncü sayfa ve beşinci sayfada imza ve tarih yer bildirimi var arkadaşlar. Burada yer ve tarih, örneğin Bursa, Bursa yazıyorum. Bugün ayın dokuzu sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi beş yazıyorum. Buraya da imzamı atıyorum. Aynı şekilde buraya da. Form bu kadar arkadaşlar. Bilgilerinizi tekrar kontrol edebilirsiniz. Sorunuz varsa yorumda belirtin lütfen. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yorum, beğeni ve aboneliklerinizi eksik etmeyin. Videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki video neyle alakalı olsun isterseniz onu belirtebilirsiniz. Bu arada Instagram hesabımı da bırakıyorum. Lütfen orada e, yok numaranı ver görüşelim, yok bana iş bul gibi şeylerde bulunmayın arkadaşlar. Öyle bir yetkim yok. Burada size tecrübelerimi aktarıyorum. Size kalmış. Belge ve bilgi alışverişi için Telegram'ı kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.